E mesela böyle bozabiliyor muyum?
Ya vurma sana oğlum ya. Sen boşuna mı kardan adam oldun? Kardan adam mı vuruyor ya?
Evet. <laughs>
Fatih abi. Güzel yer. Çok iyi.
Hadi.
<laughs>
Helal be.
Kapıyı açıp kaçalım hadi. Kaç. Fatih abi satın. <laughs>
Açayım mı?
Güzel. Ağzının ortasına çaktık. <laughs> Evet, dehşet alanına girdim.
Abi hadi.
Yes. <laughs>
Çok iyi. Şeke kaçıyorum. Şeke kaçıyorum.
Bir daha kör ettim.
D B D yapalım. Ben almaya gidiyorum.
Ne? Dayı, bana pingini söylemen lazım ya. Öbüründe öbüründe. Bunda. <laughs> Ya.
Adamın kulakları iyi abi. <laughs> Ya Exploiter seni ya.
Sevgili jaxerios kardeşim.
<chuckles>
Head on.
Biz Beşiktaşlıyız.
Hacı Glam, bir dakika, bir sa- sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Klavyeyi bir tık uzaklaştır. Mikrofonu az bir şey kenara doğru it. Derin nefes al. Jaxerios'a çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Olamıyorum, olamıyorum.
Sonra sendeyiz. Evet evet beni arıyor.
Bence duymuştur bu kız sesini.
Geliyor ki.
<laughs>
Yavaş olduğu için hani yetişemiyor ağzım.
Pazar.
Horlayın. Orada bir yerde.
Aa, yok artık. O ne lan? Ne oluyor? Ana. Bu röntgenciliğe giriyor mu lan? Oha yavaşlıyorum ha burada. Vaa. Hayırlısı olsun.
Abi shake'teyim, tekrar söylüyorum.
Çeke gittim.
Birinci dolap. Okey. Birinci dolaptayım.
Yetişiyor. Yetişemedi.
Aa, Pentimento var.
Ananı yetişti.
Ya Pentimento var ve Tril hala hayatta olduğu için şu an duramıyorum. Çok yavaş.
Yaptın, yaptın, yaptın.
Hadi Fusco, hadi Fusco.
Adamsın.
Yaşa.
Hayır ya. <laughs>
Kabullendin biraz.
Geldim.
Yanındayım.
Ha.
Ah.
Kaçabildiniz mi? Hayda.
Çıkın ya, hiç uğraşmayın. Şimdi.
Helal sana.
<laughs> doksan dokuz yapsak mı şunu ya?
Aa, su deposundaki gen...
Ben biraz.
Ha tamam.
Anan.
Kalmadı.
Abi. Abi.
Skill check çıktı. Vallahi skill check çıktı. <laughs> Aynen. Aa! <laughs> Bunu da aldık. Hoppa. <laughs> Şey, şey, Allah Sable'ı buldu. Niye bilmiyorum. Sable, Sable ne yapıyorsun, arkana bak.
Hayvan ya.
Abi, beni gel. <laughs>
Volcano.
Tamam.
Aa.
Oo, olacağını iyiymiş.
An, anlık keşfettim lan. Hoşuma gitti.
Bundan sonra bulacaksın abi.
Volkan sana nick bulduk la.
<chuckles>
Acı on dakikada bir nick değiştiriyorsun ya. Sana kalıcı nick bulduk.
Sadece papı biliyorum ben.
Gel lan. At abi. Tamam. Ya adam saklanmış. Sana döndü ama. Tamam ben de ben de ben de.
Bende heal var, direkt heal'lanacağım bu arada.
Yine bu şey mi?
Buraya gelecek bence.
Paletleri sayıyor Fusco'da ya arkadaş. Nedir benim senden çektiğim?
<laughs> Abi hayır hayır paletleri saymıyorum.
Evet, palet,
Düş, hani ölürken düşerken devirdiğim paletleri sayıyor.
paletleri sayan yarın, yarın öbür gün lokmalarını da sayar abi.
Yani az önceki oyunlarda ben paletleri hiç saymadım ama da iyi oynamadın yani.
Abi ben palet atmadım ama.
Ya yani ne alakası var oğlum? Oyunun sonu önemli yani. Oyun sonunu iyi yönetmek önemli.
Aa ya oğlum bloklamasana. Ne kadar çok snowman yazılımı yapmışlar ya bloklasın diye.
<laughs>
Buluyorum ben.
Bunu B M'leyelim mi lan? Piko'yu B M'leyelim mi? Blokla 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 gidemesin. Blokla, şu an çok sinirlendi şey.
<laughs> Windows seç. Adama iki kere üç yüz altmış attım ha.
Düştün mü?
yüz altmış.
Okey.
Ne diyorsunuz?
Yok diyorum. Canım istemedi şu an.
Ayrılalım. Ayrılsak ölürüz biz abi.
Sen tek oyna, biz üçümüz o zaman. Tamam. Biz üçümüz Fuskotek.
Aynen.
Fuskotek de ulan ne güzel mekan ismi olur ha.
Ben de Japanese.
Sıkıya.
Düşünsene. Fuskotek yapıyorsun böyle cıstak cıstak sabah altıya kadar.
Yok abi, su markası adı olur bence Fusco'dan.
Fuskatek yapalım o zaman. İçeride de su olarak Fuska satılsın. Fuskotek, diskotek gibi oluyor. Fuskatek deyince de şey gibi.
Fusco'nun anlaşması var Bim'le galiba ya.
Yazılım firması gibi.
Abi Fuska deyince musakka geliyor aklıma. Niye öyle ya?
Bilmiyorum, o senin mallığın.
<chuckles>
Light'ın mı var?
Yo.
It's the motherfucking D O double G.
Ben sana hit almaya geliyorum. Neredesin? Şu kapıdasın.
<laughs> Görmen lazım. Görmen lazım da.
Lanet kardan adama girdi abi ya.
Güzel. Güzel.
Neredesin?
Paletteyim.
Palet var mı orada?
Hı hı. Aa, aa. <laughs> Hadi be.
Aa!
<laughs>
Ee, çok hızlı hareket etti adam. Tamam. Hangi palet?
Dandik palet var ya aşağıda. Çok dan dünyanın en dandik paleti var ya.
Hah, tamam. Yeşil halıyı diyorsun değil mi?
Evet, tamam. Paletteyim. Aldı. Yes.
Lanmaz arlanmaz alırsın ha.
<laughs>
Alsın alsın öleceğim yoksa.
Yok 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 ben kapatmadım.
Ha, Deadman Switch'i var o zaman ha. Çok iyi, çok iyi.
Bir daha kör ettim.
Kardan adam ya.
Geçen, geçen Jax de çok
Atsaydık abi onu. Söyleseydik.
Yok ya.
şaşırdıydı. Dedi bu ne lan diyor.
Evet abi. <chuckles>
Videoda var hatta baksın.
Aha.
<laughs>
Ha.
Aa, hile, hile, hile.
Hile başladık gene ya.
Haydi. Önce volkan al.
Hayda.
Önce volkan al.
Öldüremezsin beni.
Hoppa.
Ah be. Skill check tutturamadım.
Beni almadı lan, duruyor.
Öldüremezsin beni.
Allah.
Hadi be.
Tamam. Kaç saniyede öleceğiz bakalım.
Yalnız fark ettiniz mi? Volkan çok kötü oynadı. Bilmiyorum.
Volkan girmemeliydi ya.
Ben beğenmedim. Ben bu elki performansını beğenmedim Volkan.
Dolaba girdim, dolaptan da aldı. Bu bot bu arada.
Bot değil mi?
Orada.
Yani bot, bot hile bu.
Oyun, oyunun sonunu oynayamadık gibi geldi bana.
Neredeyiz?
Valla volkan yokken çıkıyorduk.
Vallahi. <laughs> Aha.
Yine ya. Aa, yine aynı adam.
Yine ya.
Aynı adam.
A Allah Allah.
Tamam, tamam, bekleme vakti o zaman.
Aha! Yakalayamadı. Kaçıyorum.
Gel.
Oğlum Jax kaçtı yalnız ha.
He, kaçtım kaçtım.
Baya şey chase oldu yani hani.
<chuckles>
Kardan adam.
Pardon. <laughs> Bana mı kaldırdın?
<laughs> Corner back.
Oğlum ekranımı, ekranımı var ya, görüş engellediğin için keşke taşısaydım sana söverdim ya.
Ay yeter. Şu an bak karın içinde.
O ne ya öyle?
Gördün mü?
Evet, evet. O mavi ışık nereden geliyor?
Kan dökülünce çok hoş oluyor lan.
Senin charm'ından mı geliyor?
Ha, ka yok.
Yo.
Kan dökülünce burası buz kütlesi gibi düşün.
Eleman sana patladı galiba.
<laughs>
Aa.
Tabii ki seni iyileştirme. Seni mi iyileştireyim?
Evet.
İyileşmek istiyor musun?
Hayır.
Tamam.
<laughs>
Beni iyileştir lan. Yukarıdaki.
Geldi. Ya Fatih abi.
<laughs>
<laughs>
Yapamadım ya. <laughs> Şunu yapmam lazımdı.
Tamam abi, yapman gerekeni biliyorsun Legion'a.
<laughs>
Palette düştüm.
Tamam.
Aldı, aldı.
Helal be. Flash mı?
Aha.
Tamam şeyini bozdum. Speed Fury'sini bozdum.
Sonra da paleti devirdi.
Ne, nereye gidiyor bu? Oo.
Ananız.
İnanılmaz ya. Olaya bak.
Hadi abi, çok iyi.
Oh. Çok ucundan.
En azından kurtardım.
Mecbur. Moru yiyordum yoksa. Lan
Benim almam lazım.
Karakaya çok kötü oynadım ya.
Yes. Vakumlattım.
Dayan Fatih hele.
Ee, kardan adam lütfen git. Güzel.
Gel abi bu taraftan.
Hoppa. Şöyle bir izleyelim. Allah gittiler lan.
Neyim, neymiş abi o?
Ben de ya.
Asansör aşağı düştü.
Ölüm asansörü mü?
Gürültü çıkardı. Ha. Öyle yapacağız. Şu tarafı bloklamamız lazım. Hoppa. <laughs> Güzel. Geç kaldın.
Geldi.
Hatta abi sapladım.
Fatih abi de saplayacak.
Neyse ki çok iyiyim ya.
Koştun görüyorum.
<laughs> Jen, jen yap, jen yap.
Yok aldım.
Beş jen var yap.
Lan arkamdaymış adam.
Oğlum jen yapman lazım. Biterdi kaçardık ya.
Oğlum böyle de lobi çok N S F B content gibi oldu ya. Beyaz küçük kız ve iki tane <laughs> iri yarı zenci.
Aynen. Aynen aynen.
<laughs>
Ya Fatih abi var ya. Bütün e, şeyleri, fitne fesatları sen çıkarıyorsun, söylüyorsun.
Neylere? Hiç ne dedim ben? Hiçbir şey demedim.
Ben devam ettiriyorum. Ben <laughs> hayır, ben devam ettiriyorum. Ondan sonra kötü ben oluyorum.
Kardeşim ya artı on sekiz diyorum. Yani korku temalı. Hani arkada çok korkunç bir kardan adam var. Ondan bahsediyordum ben. Sen ne anladın ki? Abandon. <laughs> Okey. Nerede kalmıştık?
Gidebilir.
Bende flash var zannediyor bak. Sanki ben de seni görüyorum. Sen beni görüyorsun da ben de seni görüyorum. Ben seni daha uzun süre görüyorum hatta. Sabır lan.
Ama yetişir artık yetişir. Allah random burada.
<laughs>
Almaya gidiyor şu an döndü. Çok çok gecikti geliyor şimdi. Beni arıyor hala orada gerizekalı. Almaya gitti. Alacak şimdi. Aldı.
Attım be.
Helal helal çok. Beni bitir kişi gelsin.
Bir koy var önümde ya. Hit'e ihtiyacın var mı?
Sen Cen'e git hacı. Ben de medkit var.
Ben Fatih abi bir hit almaya çalışacağım. Sonra sizi şu an.
Burada yarım can var Mefa gelirse. Geldi.
<laughs>
Hmm. Tersten geliyor. Dur dur dur. Geliyor. Kırmadı paleti.
Tamam oğlum.
Tekrar double back attım. Sanırım.
Kankam neler deniyorsun ya?
Aa değil lan bunu, okey. Onu on, öyle söylemedim bu arada. Çok komik olur demedim. Hayır, bu benim.
Ben şunu yapalım.
Abi oraya şey de koyabilir misin bu arada ya? Testo Taylan'a yapıyorlar ya çaydanlık şakası.
Geliyor ha. Yani bir noktada çıkmamız lazım.
Evet. He. Geldi.
Sen çıktın.
Geldi.
İlk sen çıktın. Şey deneyeyim mi?
D J.
Yok. Değilim değilim. O tarafta değilim abi.